Mesela onlar dostlar, şimdi kardeşimin kanalından e, şimdi video çekirem, mobizen diye bir uygulama var. Şimdi bugün sizinle e, kardeşimin oyunlarını oynayacağız ve biraz YouTube'unda gezeceğiz. Gerçi ben çok e, kardeşimin tabletinde oturmuyorum, hiç oturmuyorum çünkü ben özüm varinde. İnşallah ne tablet düzenlenen sonra o da güzel bir tablet gelecek. Şimdi onu girip oyunlarına bak, oynayacak. Yani birbirimize çok gülüm Çünkü tabletlerimiz biraz geç açılır. Bir konuda da olabilir. Hadi oh, <türk> birlikte daha da olur. Geç geç. <türk> da. geç geç. Bir konuda da boş şey değil. Boş boş koyalım. Ha dostlar şimdi başlayalım. Altta bilmiyorum görsün mü? Ee, karakterimizin canı var, motosikli var. Onda üç maşınımız var. Ee, Ferrari, bir de Lamborghini, bir de Audi oxşayan bir tane maşın var. Ee, ona da, da bazen özde maşınlar tarafı biraz çekindi çünkü e, biraz yavaş gittiler ve karakterimiz biz yavaş-yavaş gəb, 12 metr mərhələyə. İndi rampadan sülanacağam. Şəbərləri normal başlamaırıq, çünki mən irəldim də artıq. Aha, sülandıq. İndi qalxıq, leginə çalışım baxım. Eləki, aha, buqtlardayız. Binnaları görürsüz dostlar, çox hündür deyik. İndi mən çalışacağam biraz qırahtdırım özümü. Çox suda qoymur. Həzırda düşdük, canımız getdi. Sığın altında Hala düşüyor biz. Hadi canımız az kaldı ya. Motosikletler gitti. Bu bunu mi ilgilendir anne? Motosiklet. Bu bütün turlar insan turunun çok rahatlasın. Motosiklet gitti. Aha orada iki kişi var. Bir de Ve dostlar ne dedim? Benim öz tabletimde ve kardeşim tabletimde o vakte 2004'ün oyunu Geta Sanders vardı. Rockstar Games'in oyunu, oyunudur. Belki belki de siz tanıyırsınız. E, bizim şimdi kanalımız var. Kardeşimle e, benim adımla. Ona abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Şimdi videomuzu yükleyeceğiz. Biraz ama uzatacağız çünkü. Başka youtuberlar ee, 2-3 dg çekildiler. Bizim bir tane dostumuz var Cahin. O nerede o? İlman videolar çekir. Yani kickboxa gelir de biz ondan gelirdik. biz ondan gelirim. E, biz biraz e, şeyler çekirdik. Sonra o da gördük ki YouTube kanalı açıp. E, sonra gördük ki e, bu yut, e, ilvandan çekir. E, sonra dedik ki, sordu zəng gəldik ki, sən YouTube kanalı açsın. Onda deyici hə, sordu biraz çaxışdı. Sonra da bizə öyrətdi. Biz də bunu bizəni bilirdik ki, bu sizincə, hə, bu kameradan bilmirik də. Və onda ə, göstərdi bizə mənim də ə, tabletimdə YouTube-a şey baxmışam. Orda xarab olub bu. İşlədə bilmirəm. Like-sı ata bilmirəm. Ə, sonra Twitch kanal aça bilmirəm. İndi Bizim aparəzin vaxtım olsa, layihəni ayandıra biləcəyik. Bəs mən biz çox qarışdım. Başqa çəkdim. Sonra qardaşım nə? E, sonra qardaşımın əlində olan da tablet. Ondan e, Minecraft oynayırıq. Minecraftda evlərimiz var. Orda gözəl-gözəl şeylər edə bilərik, ev qura bilərik. sura orada heyvan saxlaya bilərsiniz əgər istəsəz. Yorumları nədə açaq tutmuşam bəlkə. Oradan yorum ata bilərsiniz bizə. Biz də əgər istədiyiniz bir oyun varsa, heç bil oyun yarırıq. Məsələn, Bantenolar, Bantenos da gədim bir oyundur. Təzə çıxmışlar da var, amma o vaxtı oynamayırıq. Sura bunu yenə bilmədik, çətindi. Buraxdıq oyunu. Bu sura başlayaq ki sura.

Şi Adamın golü değişik ya kardeş. Adamın golü değişsin. Olmadı da. Saniye bitire yapala kalk gör. O yüzden bir şey yapamadım senden çıkardım. saniye <laughs> ben, ben, ben. <laughs> dostlar, deşi. Deşi. da dostlar gördünüz deşi bile onu bak hmm. Kardeş, kardeşim diye anladım göndersem de gelse. sen Çok da Polis yok da <laughs> <Ters, ters, ters. gülüyor> bu adam. Şey ah, öldü öldü şükürler olsun öldü. 3 hake ölen insan yapmış konuyu. Aksimal salasını. Yuuuhaa. Lebron <laughs> well, James Öldü sen de bak. Bak sonra birlik girme. Ölelim. Allah. Uzaktan yatan cihazı vuracağım. Daha ya dostlar yavaş yavaş e, videomuzu bitireyim. E, ya da ya da ya da belki bir Minecraft'ı girerim. Şimdi birazdan kardeşime vereceğim. Mehdi ben Minecraft'ı silmiştim aha. Sana tablette vardı ha. Ya, ben silmiştim. Ben

что я чё mal. Ne yapıyorsun sen? Öl, öl. Hadi buraya sen. Aha, şimdi kişi geldi. Bu öldü kişiler. Daha güzel bir şey. Ayaklanmış, ayak bile. Hadi, vurdun kişi buldu. Ne vurdun ben bunu? Oldu sizin atamız sizi üç tane çiller bulsa Buna iki tane yumruk vurdum mu öldü? Oyunlandı. Uy benim... Oy, ağa Oy, ediceğim. Koymurlar hiç. İşkirler kusurlar mı? Karı verirler. Gelirler. Ne bu ne? sonu o, böyle ses çıkartılacak. Oğlum bu üzüldü

Ah! Bırak bırak. Şimdi kişiler var. Kişiler de emeği

yerinden vurdum. demeye kaptım. Ada kaydı kalk. Sana diyen yok oydu kalk. dostlar bilmiyorum lan mü? Deşti mi? Ama onun bir bak da sütü yap. İndi sarılındı. Gözü çok beni Kaç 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 kaç. Bu adamı da öldür et abi bizi dostlar. Daha 14 dakika olur. Ee, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de e, yorum yazın ki orada altta yorumlar yazır. Ee, belki sizi bakabilirsiniz. Oradan bana e, sözler yazabilirsiniz ve ben de onları elimden geldiğince yazacağım. Ama çok yazmayın. Hamız yazmayın ki okuma vaktim olsun. Hmm. Şimdi, ben de insana da bir televizora bakmalıyım. Ben de insana. Robot değilim. Robot olsun da acımak yerim. Arkadaşlar <laughs> sağ olun. Anınızın kadar cümleler olsun. Arkadaşlar unutmayın.